Aha sıçtım.
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Elektroküt mü gireyim sence yoksa şey mi?
Bence Electrocute Ignite tam bir erkek Lissandra'sı.
TP almayayım mı?
<laughs> Yok yok, direkt Ignite falan böyle. Öldürmeli ölmeli. Sudden Impact E ile çalışır ya. Çünkü konum değiştirme ya. Bence çalışır ama çalış.
Cheap shot daha mantıklıdır ya W varken de.
Bence Taste of Blood alman daha iyi. Lane'de ayakta kalırsın.
Çarı 20 kişi oynamış. 18 tanesi Aftershock girmiş. Bence biz Aftershock'la oynayalım bunu.
Vallahi olur da ben direkt böyle vurmalı falan kırmalı olsun diye dedim. Aftershock okey. Zaten Ionia, Everfrost, Aftershock esas setup'ı öyle.
Tamam, ben öyle oynayayım.
Tamam.
Karşısı güçlü gözüküyor Safa. Tapa mı oynasan acaba ya?
Bu Invade deneyeceğim ama şimdi duyuyor da olabilirler ya. Denemesek mi?
Ben bu yöneyi dar edeceğim ya bu koridoru şimdi. Hiç şansı yok. Hı. Bu pushlamamı istiyor galiba benim.
Bu arkadaş da Scout Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak.
Jungle'ını Hecarim.
<laughs>
Bu arkadaş da Scott Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak.
Ben bu arada gittim Invade'e.
Çok pushlamıyorum ama.
Arkadaş Gromp'ta. Aa, adam Gromp'unu almamış Blue'dan sonra. Böyle Hecarim mi olur ya? Arkadaşlar Hecarim şeyle oynuyor. Predator'la oynuyor.
İnce E mi versem W mu? W bence ya.
Olur da kazara bir kill falan alırsa bu adam bizim götümüzü deler. Onu ben size söyleyeyim yani. Wolf'ü de almamış olsana ya. 3 level olayım. Tüh. Gagaları alalım. Gagaları alalım. Okeyiz. Gagaları alalım.
Yone'yi lane'de darlayan Lissandra derler buna ya.
Ya da gagaları almayalım. Vazgeçtim.
Kök söktüren Lissandra.
Basic'ler çok önemli bu arada. Basic'ler.
Daha basic vurmadım ya. <laughs> Safa.
<laughs> Corruption basıyorsun ya, adamı yakıyor. O çok müthiş yani.
Hmm.
Önemli bayağı.
Kuşum yok şu an bu arada. Ama yürürüm bir şey olursa.
Okey. Adam şey oynuyor. Predator oynuyor. Beni kesmesi çok zor zaten 1v1'de.
Salak salak hareketler yapma. Tokadı vururum şimdi suratına. Gel lan buraya.
Aa, Mark çıktı aslında, buraya gelebilsen güzel olur da. Ben bir de koşuyorum. Hecarim de gelebilir. Oynarız orayı.
5 saniye.
Ward'ladı mı? Tamam, okey.
Aha bu arada.
Çıktım geri ben.
Ben CS'de üstünüm ya.
Gerideyim ben. Bottayım bu arada.
Okey. Ben iyiyim ya. Bana bakmana gerek yok. 6'da keseriz bunu Safa.
Tamam. Base atacağım ben ya burada. Aa, ne oluyor lan?
Yani bana kalsaydı kill müthiş olurdu ya.
Ben biraz tehlikede miyim acaba? Şu an pushlayıp base atsam iyi olur yani.
Bunun exp'ini çalacağım biraz arkadaşlar ben. Bu adamın XP çalmazsak olmaz.
Potum var da potu da basayım ya bir tanesini.
Bu arada senin ölmemen, farm yapman hiç şey değil. Kötü değil. 6 level'da keseceğiz her türlü çünkü biz onu.
Ne alayım? Safa bin param var.
Everfrost. Direkt Everfrost. Dark Seal da alabilirsin. Bot önce. Ionia'yı bitir yani bence.
Aa, item alamıyorum lan. Dur ben şöyle yapayım. Her şeyi aldım ben Safa ya. Full eşyayım şu an.
Heh.
TP'mi atmayayım o zaman.
Yo, ben aldım farm zaten ya, bir şey kalmadı burada.
Bak benim eşyalara.
Senin eşyalar setup güzel ama Doran yüzüğünü bence çok almana gerek yok. Can verdiği için biraz tank yapar, ölmezsin de.
Koleksiyon yaptım ya. Yüzük koleksiyonu yaptım.
Yani Ionia çok iyi oluyor bu arada Lissandra'da. Sürekli flash atıp adama CC atmak kestirebilir bayağı.
Kötü öldüm kötü farkındayım da.
X'in yüzde kaç bu arada? Ne kadar var 6'ya?
Yarı şu an.
Okey, ben bota deneyeceğim, sonra yaklaşırım bir de doğru. Ama kanka.
Ne kadar boş öldüm ya. Bak şimdi tilt oldum kendime ya.
Lan bir şey verin, yok mu? Hayır, şeyim var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan yaklaşsana adama, bir şeyin açılsın muhafızın. Herifler sarhoş galiba.
Bu adam free kill aslında da.
Bro.
Kendi hasarım yetiyor mu acaba benim buna?
Use it. Bro. Arkadaşlar, Lulu Guardian'ın ne işe yaradığını bilmiyor. Niye böyle? Ben o markı istiyorum bu arada.
Bekliyorum burada biri gelirse diye.
Tamam.
W'm var.
Tamamdır. Çok iyi. Hatta invade gidelim mi? Top dive falan bir şeyler. Pushla sen top'ı da gelirsen güzel olur. Şey miydi pardon.
Midi pushlarsam gelemem ben. Karma geldi buraya.
Hecarim base'de de ben bunu bakayım alabiliyor muyum ya?
Safa ben gelemiyorum bu arada.
Buradan gitmeyelim. Yo yo, tamam, ben çıktım. Aldım Blue'sunu zaten. Biraz yavaş oynuyorum. Kraken aldıktan sonra hızlandıracağım tempoyu. Şu an biraz temkinli oynuyorum.
Ben bir pushlayıp base atayım, TP mi atsam ya?
TP'siz pushlarsın ya orayı. Bu adamın arkasında birileri var. Karma olabilir.
Base TP'mi harcamadım ya. Beni biraz gerdi ya. Harcamayayım mı TP hiçbir yere?
Valla o TP kuleye atılıyor zaten. İstersen harca. Başka bir şey atamıyor.
He, atayım gitsin ya. Gerdi beni bu TP. Ionia'yı alsam mı direkt acaba?
Ionia olur olur.
Ama sanki gerek var mı şu an ya Ionia'ya? Hem çok geç kalacak gibi.
Hecarim'in ultisi yok. Oğlum bu katana nasıl kaçtı ya?
Neyse kimse adam Yone kayboldu. Yone kayboldu.
Tamam, okeyiz.
Geldi. Biraz dürtersem bunu belki keseriz.
Gagaları alıp üstteki çimden deneyeceğim bir tane gank. E'yi at direkt, direkt E'yi at. Direkt E'yi buraya, buraya, buraya E'yi. Tamam, ultilersin dönünce de.
Çok güzel.
Hop. Gaga'ya, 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 gaga'ya.
Al istiyorsan bir wave daha.
Atlayamadım ya, Allah'ım yarabbim.
Çok canım falan yok yani benim.
Aa, almışlar. Tamam, çıkalım o zaman. Mid'i pushlayalım hadi. Okey, çıktım geri ben.
Aslında demolish'im vardı da. Neyse. Bir tuşum yok şu anda. 50 saniye sonra keseriz onu. Bu bir yerlere yürüyebilir Safa.
Top'taki scuttle'ı isteyecekler muhtemelen.
Hmm.
Ben Dragon'u alacağım o sırada.
Ha, bizim takım iyiymiş ya. Sen güçlüsün, top lane güçlü. Burayı oynamasanız da.
Top lane'imiz direkt iki kere solo kill attı ya.
Burayı oynamayın.
Yo, bekliyorum seni. Aa, adamlar top'a gitmedi. Ben top markıma koşuyorum o zaman. Ya da bota mı gitsek?
Ama yöne kesmesin orada. Dümdüz yürüdü herif. Beni kesmişsin. Pushlayıp bakabilirim bu arada.
Yani burası çok garip oldu ya. Ben bir de tekrar geliyorum E'si yokken.
Hmm. Ben şeyi kaçırdım. Aftershock patlamadım. Ultim 15.
Beni görmedi, beni görmedi. Geldim, geldim, geldim.
O ben öldüm galiba.
Bana kaçarsan, bana kaçarsan.
Hatta ben sıçtım.
Bu öldü ya. Bunun kaçma ihtimali yok. Oo, kaç K?
Bilmiyorum.
Var bir 100K var.
Güzel güzel. Aha sıçtım ben.
Geliyorum, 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 geliyorum. Öldürtmem seni. Bana, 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 bana.
Ben sana kaçamadım ya. Vurayım bari, belki kesersin şunu da. Helal lan sana Safa. Çok güzel çok güzel. Helal be.
Oyun open oldu bu arada. Markım 4 oldu ve 3200 gold'um var.
Şu Peksimet'i satıp Pink Ward mı alsam ya?
Bence buradan sonra ebedi yok, ebedi falan <laughs> alsan zaten kazandık.
Şunu satayım da Pink Ward alalım. Karma bizden ne istiyor acaba ya? Karma kardeşim yakamı bırakmadı.
Karma diyorum ya, midi çok coverlıyor. Geliyorum tekrar mid'e. O çocuk çok greedliyor gibi geldi bana.
Bu terbiyesizlik yapıyor ya.
Bir tur daha keselim o arkadaşı. Dive'larız bu arada direkt.
Terbiyesiz. Ultim yok ama.
Tamam, ultiye gerek bile yok ya. Ben o kadar çok hasar sahibiyim ki şu an.
Vision atıyor Safa. Safa iyi misin?
Yani oynayabiliriz, oynayabiliriz, oynayabiliriz.
Sana yardım. Aa ölmemişsin. Ultim var. Çok güzel be.
Bunlar beni öldüremez ki ya. Ben golem alacağım.
Ha, nasıl ölmedin lan?
O flash'ı attım ya şeye, Yone'ye falan.
Gel gel oynarız burayı. Ultim var daha, benim ultim duruyor.
Şu markım var. Şunu alayım da. Geldim.
Daha benim oynayışı kes.
Dive, dive, dive. Hadi, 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 hadi. Kendine, kendine, kendine.
Ha?
Harikasın. Aa, tek attım buna ben.
Burayı tanklamanız lazım.
Tamam. Yes. Aa, ben çıkıyorum.
Tamam kafi kafi kafi.
Tamam. Aa, o da öldü pasife.
Aa öldü lan pasifini.
Çok iyi, çok iyi. Hemen Dragon'u alalım.
Ben mid lane olacağım. Mid lane çok keyifli. Aa bende demolish vardı.
<laughs>
Demolish ürünü aldık, patlatmadık hiç. Yardım yardım
Kahvecim hoş geldin. Geliyorum, geliyorum.
yardım.
Beni de kesmesin. Double kill verelim.
Yok kaç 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 kaç. Benim geliyor. Allah'ım bırak peşimi.
Ben kaçtım.
Ah be.
Ulan şurada adamın üstüne yürümesem kaçmıştın ya.
NT.
Sıfırladık yine neyse.
Olsun olsun NT ya.
Kata bizim yayını izliyormuş. Öyle diyor karşıdaki çocuk.
Evet. Yani muhtemelen yer falan söylüyor.
Terbiyesiz.
İşte burada şurada falan diye. Bu çok kötü bir şey değil mi ya?
Bu karma Ezi'yi o yüzden mi geliyor bir de?
Düşünsene takım arkadaşına diyorsun ki işte info veriyorsun. Bak o burada şurada falan. Sonra adam seni şikayet ediyor. <laughs> Okul müdürünü.
Eziktir ya adam ya.
Aynen ya. Benim ne maçlarda?
Ezreal'da koridordan kovduk ya burada.
Şu Herald'ı alayım da mid'i açalım bitirelim ya oyunu.
Okey.
Geliyorum. Aa GG oldu be.
Aa FF verdi.
Ne yani duomuz bitti mi şimdi? Vay be.
Vallahi bitti ya Safa maalesef.
O zaman iki tane 15 FF at da gel devam edelim. <laughs>
İki değil üç tane kaybetmem lazım.
Aynen doğru. Neyse sağlık olsun. Biz de ben de master hesaba geçeyim.
Güzel güzel.
Ondan yalandan takılalım. Bu da promoda kalsın böyle.
Eline sağlık bro.
Senin de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi geceler chat'e de bu arada.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye.